Bir Gün TV'den merhaba değerli izleyenler. Bugün ekoloji penceresine uzanacağız. Çok fazla tartışılan konu var. Bunlardan başlıcası iklim kanunu ve birçok kavram da var aslında. Bunları aydınlatmaya çalışacağız. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Çevre Hukuku Ağı'ndan Doktor Avukat Fevzi Özlüer ile birlikteyiz. Sayın Özlüer, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Son zamanlarda aslında iklim kanunundan önce tartışılan başka bir konuya değinmek istiyorum ben. İki farklı kavram, iki farklı düşünce ön plana çıkıyor bu aralar. Bunlardan birincisi yeşil dönüşüm, diğeri ise yeşil dönüşüme karşı ekolojik emperyalizm tanımı. Şimdi öncelikle izleyicilerimizi bir aydınlatalım istiyorum ben. Bu iki kavram arasındaki ayrım nereden çıktı? Bu tartışmaların alt metni ne? Neden tartışıyoruz biz bunu? Öncelikle bunu bir aydınlatabilir misiniz?
Tabii yeşil dönüşüm tartışmaları aslında geçmişi 40 yıllık bir tartışma olsa da yakın vadede Avrupa Birliği'nin 2019 yılından itibaren Yeşil Mutabakat Metni temelinde ortaya çıkarttığı yeni bir küresel ticaret sistemi, üretim sisteminin kavramsal hattını oluşturuyor. Avrupa Birliği uzun yıllardır elde ettiği üretimdeki teknolojik üstünlüğünü küresel ticaret sistemde de bir avantaja dönüştürebilmek maksadıyla sosyal ve siyasal bir dönüşümü gündeme getirdi. Bu dönüşümün bir ucunda aynı zamanda kaynak ekonomisi, bir yanında da istihdam politikalarında bir dönüşümü içeriyor. Teknoloji temelli dönüşümler üretim sürecinde insan faktörünün azaltıldığı, teknolojinin daha yoğun kullanıldığı ve kaynak ekonomisinin daha verimli bir biçimde kullanılmasını mümkün kılan bir ekonomik modeli işaret ediyor. Bu model doğrultusunda da Avrupa tüm dünyaya şunu önerdi. Hem istihdam politikalarında hem de kaynakların kullanılmasında daha dengeli bir süreç inşa edelim. Yeşil dönüşüm diye adlandırılan strateji temel olarak aslında bu. Şimdi genel olarak baktığımızda son derece akla ve mantığa yatkın bir dönüşüm gibi görünse de işin arka planında pek çok sosyal ve sınıfsal tartışmayı ve çatışmayı beraberinde getiriyor. Çünkü
Yani emek üzerinde bir baskı kuracak diyebilir miyiz bu yeşil dönüşüm aslında buna sebebiyet verecek diyebilir miyiz?
Tabii teknoloji temelli dönüşümler tüm yüzyıl boyunca emeğin baskılanması ve yerine teknoloji ikame edilerek üretimde verimliliğin arttırılmasına dayalı bir üretim ilişkisinin sonucudur. Fakat burada emeğin yeniden istihdam edilmesinde nasıl bir strateji izleneceği Avrupa'da yoğun bir şekilde tartışılıyor ve Avrupa'daki sendikal hareketler bu dönüşüm sürecinde emek kesiminin zarara uğramaması açısından sosyal politikada bir adil dönüşüm stratejisi inşa etmeye çalışıyor. Fakat bu bir müzakere süreci, bir uzlaşma süreci. Buradaki dönüşümün adil olmasının belirleyeni ise aslında işsiz kalacak işçi sınıfının yeni alanlarda nasıl istihdam edileceği. Çünkü aslında temel olarak konu bir yanıyla da şununla ilgili. Teknoloji temelli bir dönüşüm yaşanıyor fakat kaynak ekonomisi açısından da tüm dünyayı etkileyen bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Ve bu iklim krizi fosil yakıt kullanımını azaltacak bir üretime dünyanın tamamını zorluyor. Bu sadece Avrupa'nın gündeminde olan bir konu değil, aynı zamanda Çin'in, Rusya'nın ve Amerika'nın da gündeminde olan bir konu ve fosil yakıt tüketimini ortadan kaldıracak bir üretim sürecine nasıl geçeceğiz sorusu gündemde. Burada geçişte sadece sermayenin bir sorumluluk almasının dışında emeğin de alacağı sorumluluğun adil ve dengeli dağıtımı üzerine yapılan bir müzakere var. Fakat konunun tek boyutu Avrupa'daki ülkelerin, yani emek ve sermaye arasındaki çelişki değil, aynı zamanda Avrupa'daki ülkelerin diğer ülkelerle ilişkilerini nasıl, ihracat, ithalat ilişkilerinin de nasıl düzenleneceğiyle ilgili bir konu. Yeşil müzakere tartışmaları 2019 yılından sonra 2020-21 yılında Avrupa İklim Yasası'nın kabul edilmesiyle yeniden farklı bir boyuta gelmiş durumda. Bu yeşil müzakere sürecinin işte Avrupa'daki emek ve sermaye arasındaki çelişkinin dışarısında bir boyut daha eklenmiş oldu. Bu boyut da karbon piyasalarının fiyatlandırılarak fosil yakıtlardan vazgeçileceğine dair bir piyasacı çevre algısı tüm iklim politikalarına hakimiyet kurmuş durumda. Ve bu hakimiyet doğrultusunda karbon piyasasının oluşması için Avrupa Birliği 1 Ekim 2023'ten itibaren çeşitli sektörlerde karbon raporlandırılmasını zorunlu hale getirmiş durumda. Çelik, alüminyum gibi sanayi kuruluşlarının özellikle karbon salınımından kaynaklı raporlandırma yapmasını istiyor. Bu raporlandırmanın ardından 2023 yılından sonra da sınırda karbon uygulamasına geçiş kademeli olarak gündeme gelecek ve fiyatlandırılmış bir biçimde çok fazla fosil yakıt kullanan sektörlerin dönüşümüyle bu sektörlerin karbonsuzlaşması hedefleniyor. Peki bu hedeflenirken aslında başka ülkelerin ekonomilerinin, başka ülkelerin pazarlarının nasıl olacağı tartışması da işte bu ekolojik emperyalizm tartışmalarıyla ilişkili bir tartışma. Yani bir yanıyla Avrupa'daki sosyal sınıfların kendi arasındaki çatışmalar var. Diğer yanıyla da farklı ülkeler arasındaki eşitsizliklerden kaynaklanan bir bölüşümün yeni bir ticaret ilişkisini, yeni bir ekonomik ilişkisini ortaya çıkartıp çıkartmayacağı ya da mevcuttaki eşitsizlikleri daha derinleştirip derinleştirmeyeceği üzerine bir tartışma aslında ekolojik emperyalizm tartışması. Bu yönüyle mevcuttaki dengeler değişmeksizin, ülkeler arasındaki eşitsizlikler ortadan kaldıracak finansal, mali ya da inovasyon destekleri sağlanmaksızın ki Birleşmiş Milletler en son geçtiğimiz hafta yayınladığı raporda 2030 yılına kadar fosil yakıt azaltımını mümkün hale getirecek önemli eylemlerin gerçekleştirilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bunun için de sadece bu konudaki eylemlerin yeterli olmayacağını, gelişmiş kapitalist ülkelerin gelişmekte olan kapitalist ülkelere destek mekanizmalarının güçlendirilmesi gerektiğini altını çizdi. Fakat bu mekanizmalar işlemiyor. Şu anda iklim uygulamaları yenilenebilir enerji alanındaki ülkelerin yeni bir ticaret zemini kurmasının aracı olarak kullanıldığı sürece hem enerjide bir dönüşümün gerçekleşmesi olanaksız diyor Birleşmiş Milletler, hem de bu ülkeler arası eşitsizlikleri daha derinleştireceği için pek çok ülkenin iklim değişikliği konusunda ya adım atmamasını ya da o ülkelerde iklim politikalarına karşı aktivistlere ya da iklim siyasetine sağdan reflekslerin yükselmesine zemin hazırlayacak bir ortam oluşuyor. Türkiye'de de biz bunu görüyoruz aslında.
Türkiye'ye gelelim diyecektim ben de. Şimdi Avrupa'dan söz ediyoruz. Avrupa'da yapılan konuşmalardan, yeşil dönüşüme olan bakıştan bahsediyoruz. Şimdi Avrupa standartlarına göre konuştuğumuz bir uygulamanın Türkiye'de uygulaması nasıl olacaktır eğer olabilirse, yapılabilirse?
Türkiye'nin gündemine bu tartışmalar etkili bir biçimde aslında 2021 yılında iklim kanununun gündeme gelmesiyle, Avrupa'da gündeme gelmesiyle Ticaret Bakanlığı tarafından yeşil müzakere sürecini, yeşil mutabakat sürecini nasıl biçimlendireceği şeklinde gündemleştirildi. Bunun Türkiye'de iki tane kurumsal muhatabı var. Birisi Ticaret Bakanlığı, birisi Çevre Şehircilik Bakanlığı. Yani aslında işin bir ucu çevreyle ilgili düzenlemeler yapmak, bir ucu ise ticaretle ilgili düzenlemeler yapmak.
Fakat Avrupa'daki düzenlemelere biz baktığımız zaman bu bir çevre tartışması olarak yürümediğini görüyoruz. Yani bir aslında bu düzenlemeler iktisadi düzenlemeler olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de gündemleşmesi 2023 yılında yine bir ticaret düzenlemesi olarak gündeme geldi. 1 Ekim 2023 yılı itibariyle karbon vergilendirmesine, sınırda karbon uygulamasına geçilecek olması nedeniyle Ticaret Bakanlığı bir sirküler yayınladı. İhracatçılar Birliği başta olmak üzere çeşitli sektörlerde bu dolaşıma girdi ve denildi ki raporlandırmaya kendinizi hazırlayın. 2026'da da biz şeye geçiyoruz. Sınırda karbon uygulamasına geçiyoruz. Ticaret Bakanlığı bunu yaparken bunun mevzuat altyapısında Çevre Şehircilik Bakanlığı iklim kanunu olarak yapmaya çalışıyor. Fakat iklim kanunu adı çevreyle ilgili bir düzenlemeymiş gibi görünse de aslında sadece ve sadece şirketlerin küresel ticaret sistemine uyumunu düzenleyen bir kanun olarak gündeme gelmiş.
Tam bu noktada ben de bir araya girebilir miyim? Hani meclise geliyor olması da endişe uyandıran bir şeydi. Çok fazla ses yükseliyor bir de iklim kanunuyla alakalı. Çok fazla itiraz var, iklim inkarcıları var, emperyalizme, sömürgeye ve daha çok emek sömürüsüne bağlı olacak diye itiraz edenler var. Şimdi öncelikle bizi iklim kanunu açısından bir aydınlatmanızı rica edeceğim. Bakan Kurum döneminde gündeme getirilmişti, siz de belirtmiştiniz. İklim kanunu bize ne getirecek ve taslağında neler var bu kanun, ne gibi tehlikeler taşıyor? Şimdi az buçuk ticaret mekanizması olarak kullanılacağından bahsetmiştiniz ama bu tartışmaların temelinde neler yatıyor onu da merak ediyorum.
Şimdi pandemi sürecinden beri küresel düzeyde aslında ortaya çıkan bu küresel ekolojik sorunlar ülkelerin sağ ideolojileri tarafından başka ülkelerin Türkiye'yi ya da o ülkeleri sömürmek için kullandığı aygıtlar olarak kullanılmasına biz çok yatkınız. Yani işte özellikle aşı meselesinde ya da Covid meselesinde biz bunu çok deneyimledik. İklim kanununa karşı yürütülen kampanyalarında Merkez Avrupa'daki ülkelerin Türkiye gibi ülkeleri yeniden köleleştirmesinin bir aracı olarak kullanılacağı tezi yoğun biçimde kullanılıyor. Ama bu tezin arkasında şunlar da var. Bu tez sadece ülkeler arası eşitsizlikleri vurgulayan değil, bunun Türkiye'den bir iç mihrap tarafından da kullanıldığına yönelik bir sağ dalganın yükselmesini, yani ekoloji mücadelesinin, ekoloji kavramlarının sağcılaştırılmasıyla bunun gündeme geldiğini görüyoruz. Çünkü iklim tartışmalarının işte toplumu vegan yapacağı, toplumun bundan sonra böcek tüketmeye başlayacağı, dini değerlerinin aşağılanacağı ve bununla birlikte de artık insanların kendi değerlerini yabancılaştıracağı gibi mevcuttaki iklim uygulamalarının toplumu kendi öz değerlerinden uzaklaştıracağına dair bir söylemle inşa ediliyor. Şimdi bu söylemin içerisinde gerçekten iklim kanunu aslında ne getiriyor? Birincisi bunu ortaya koymamız lazım. İklim kanunu temel olarak iklimin ticarileştirilmesini ve piyasalaştırılmasını gündeme getiriyor. Yani iklim kanunu iklim koruması ile ilgili herhangi bir strateji gündeme getirmiş ya da halk tabakalarını bu konuda tutum almaya yöneltmiş durumda değil. Bilakis daha fazla fedakarlık bekleyen bir düzenleme. Diğer yandan da ticaret sistemine adaptasyonu, yani küresel ticaret sistemine adaptasyonu gündeme getireceği için Türkiye'deki büyük şirketler bu sürece çok hazırlıklılar. Yani bu entegrasyon politikalarını içerecek şekilde hareket ediyorlar. Önemli olansa ara kademede büyüme eğilimi içerisinde olan şirketlerin küresel ticaret sisteminde nasıl tutum alacağı ile ilgili düzenlemeler. Bu konuda da herhangi bir koruma düzenlemesi görmüyoruz. Yani iklim kanunu düzenlemesi Türkiye açısından sınırda karbon uygulamalarına yönelik gümrük uygulamalarını aşmaya namzet bir kanun düzenlemesi olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bu uluslararası camiada iklim rejimi açısından bir karbon azaltım stratejisini Türkiye için gündeme getiremeyeceği gibi aynı zamanda karbon piyasalarından yararlanmak isteyen Türk şirketlerinin ya da Türkiye hükümetinin de eline önemli aparatlar sağlamıyor maalesef ki. Peki biz buna rağmen bunu neden yapıyoruz? Bu Türkiye bürokrasisinin, kamu bürokrasisinin maalesef ki iklim rejiminde sadece ve sadece ortaya çıkan mekanizmalara adapte olacak kısa vadeli refleks gösterme stratejilerinden beslendiğini görüyoruz. Burada kısa, orta ve uzun vadede strateji geliştirerek bu sürece adaptasyonu pekala vergilendirme mekanizmalarıyla vergilendirmeyi daha tabana yayarak büyük şirketlerden küçük şirketlere yayacak şekilde bir sosyal adalet politikasıyla da bunu gerçekleştirebilirler. Fakat burada bunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Karbon piyasalarına adaptasyonu gündemine alan bir kanun süreciyle karşı karşıyayız. Bunun karşısına ortaya çıkan reflekslerle kanunun getirdiyse birbirinden tamamen farklı. Yani kanuna, iklim kanununa aşırı sağdan ortaya çıkan refleksler, yani işte Türkiye'de tamamen bir çevre koruma rejimi hakim olacak, biz artık enerji tüketemeyeceğimiz gibi bir kanun falan asla yok. Böyle bir kanun değil bu kanun. İklim adaletiyle ilgili herhangi bir söylemi falan da yok. Çevre korumaya yüzü dönük bir stratejisi de yok. Temel amacı, en başta da söylediğim gibi, küresel ticaret sistemini düzenlemeye yönelik bir mekanizma. Fakat buna rağmen Burada hedef gösterilen grup çevre koruma hareketinin içerisindeki gruplar oluyor.
Yani aslında gerçekten de tehlikeleri beraberinde getiren ve iklimle hiç alakası olmayan bir mekanizma haline gelecek kanundan söz ediyoruz. Son olarak şunu sormak istiyorum size çünkü gerçekten canımızı acıtan bir konu bu. Akbelen Ormanı yakın dönemde şahit olduğumuz en çok acı veren doğa katliamlarından, ekoloji katliamlarından bir tanesiydi. Cengiz Holding'in Cennet Koyu'na yapmak istediği, öte yandan Dikmece'de, Kaz Dağları'nda sürekli olarak görmeye başladığımız bu doğa katliamları ve artık önüne geçilemeyecek bir hal alıyor. Çünkü hukuk çerçevesinde herhangi bir karar verilmeksizin bunu beklemeden doğayı talan eden holdingleri görüyoruz. Yine Beşli Çete'nin yapmış olduğu çalışmaları görüyoruz ve sürekli doğa katledilmeye devam ediyor. Dava süreçleri devam etse de etmese de ellerini kollarını sallayarak bunu yapmaya devam ediyorlar. Türkiye'de çevre hukukunu bir kısa bir değerlendirmenizi rica etsem sizden. Neler görüyoruz biz bu davalara baktığımızda, ne söylersiniz?
Şimdi yaşadığımız şey tamam, çok özet bir çerçevesini çizecek olursak, Türkiye gibi ülkelerde sermayenin büyümesinin olanaklarından birisi ortak mal varlığına, toplumun ortak mal varlığına el koymak değil, aynı zamanda toplumun siyasal ve yönetsel karar alma süreçlerine katılmasını engelleyerek birikim elde edilir.
Lütfen.
Yani bir topluluk kadimden itibaren getirdiğimiz bir takım haklarımız var. Neler bunlar? Bizim bu coğrafyada yaşıyor olmamızdan kaynaklı suyla bir kardeşliğimiz var. Kimse bundan önce suyu ücretli kullanmayı düşünmezdi. Suyu ücretli kullanmadı diye de daha çok tüketmeyi düşünmezdi. Toprakla kurduğu bağ, toprağı mülkiyetinde olmadığı için kirleteceğine ilişkin bir düşüncesi yoktu. Bunlar görenek hukukunun bize getirdiği belirli yaşam alışkanlıklarıdır. Şimdi son 40 yılda, belki de son 50 yılda bu toplumda çok hızlı bir kapitalist üretim ilişkileri ağı şekillendi ve bu ağın sonucunda da aslında toplumun hukuka ve siyasete katılmasını engelleyecek mekanizmalar geliştirildikçe sermaye daha fazla kar elde etmeye başladı. O nedenle de hukukun tamamen yurttaşlar aleyhine, yani hukukun yurttaşların kullanabileceği bir mekanizma olmaktan çıkartılması sermayenin Türkiye'de büyümesinin en etkin yollarından birisi. O nedenle Türkiye'de bir hukuk mekanizmasının işlememesi, yani yurttaşların kullanabileceği hukuk mekanizmaları, şirketler için işleyen bir mekanizma var. Şirketler izin süreçleri, birbirleriyle rekabetler ya da Bu konudaki yatırım kararlarının hayata geçirilmesiyle ilgili mekanizmalar işliyor. Böyle işleyen bir hukuk var. Hukuk sürecinin dışına konumlandırılansa yurttaşlar için bir hukuksuzluk süreci işliyor. Yani bu süreç şirketler tarafından organize edilen, onların hakimiyetinde düzenlenen bir sürecin parçası. Çevre hukuku işte bütün bu alanları bir arada düşünmemize neden olan multidisipliner bir siyasal hukuk disiplini. Bu bağlamda yurttaşların hukuk yaratma pratikleri, karar alma süreçlerinin dışına bırakılmasını sağlayacak her mekanizma bir yanıyla Türkiye'de şirketlerin egemenliğini mümkün kılarken diğer yandan o şirketleri şöyle bir tehlikeyle de karşı karşıya bırakıyor. Yurttaşların içerisinde olmadığı her türlü mekanizma kaynak ekonomisinde inanılmaz müsrif, inanılmaz savurgan bir ekonomik modelin hakim kılınmasına yol açıyor. Ve bu durum küresel düzeyde Türkiye'nin bu yeni ekonomik dönüşüm içerisinde adaptasyonunu giderek güçleştiriyor. Ve bu şirketlerin de bir süre sonra ortadan kalkacağı bir siyasal koşulu ortaya çıkartıyor. Yani garip bir biçimde Türkiye'de faaliyet gösteren şirketler ve uygulanan iktisadi siyasal model kendisinin kuyruğunu yiyen ama bu bir gün kendiliğinden de ortadan kalkmayacak siyasal müdahalelerle, yurttaş hareketlerinin siyasal toplumsal katılım süreçleriyle ancak bu dönüşümü mümkün kılabilecek bir yolda ilerliyor. Ve buradaki çelişkiler çok fazla açığa çıkmış durumda, çelişkiler çok derinleşmiş durumda ve en temelinde de insanlar tamamen yurttaşlık hukukunun sınırına sürüklenmiş birer canlı beden olarak yaşamaya mahkum edilmiş durumda.
Sayın Özlüer, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çevre Hukuku Ağı'ndan Doktor Avukat Fevzi Özlüer'le birlikteydik. Yeşil dönüşüm ve ekolojik emperyalizm tartışmalarını, iklim kanununu ve Türkiye'de çevre hukukunu ele aldık bugün. Şimdilik burada noktalıyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.